Nutspor ekranından herkese merhabalar. İddia Bayi programıyla karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta Hüseyin Kıyıcı ve Nutspor kuponunu tuttu. Oynayanlara hayırlı uğurlu olsun.
Hüseyin abiyi tebrik ederim. Deniz Köylü hanımefendiyi tebrik ederim. İkisinin muhteşem çabası. Hüseyin abi, iddia bayinin onuru size emanet.
Eyvallah.
Senden bir tane daha yoksa eyvallah demeyeceksin. Estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin.
Eyvallah zaten.
Eyvallah dedim zaten Salim'cim.
Orada bir ironi yaptım. Kurtlar Vadisi'ni izlememiş.
Ama Devir,
Bak hep yorumlarda falan geliyor abi Kurtlar Vadisi.
Oo abi. Ne içeceksin Salim?
Çay içerim ya.
Yok al oraya.
Devir abi nasılsın ya?
Ya da kiviyi takas yapalım oraletle.
Devir abi ne haber?
Ha.
Sağ ol abi.
Eyvallah abi.
Hüseyin Kıyıcı ile Deniz Köylü bizim şey Komodo şişmanı Eren. Ondan sonra Mami.
Komodo şişman nasıl abi?
Komodo şişmanı. Ne bulursa yiyor senin gibi. Oo Salim.
Evet evet konuşmadık.
Vay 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 vay. Ne yazıyor önünde?
Miyav. Miyav yazıyor.
Hikayesini anlat, hikayesini anlatır mısın?
Ya bu biliyorsun bir özel firma, yani özel şirket kediler için üretmiş.
Hı hı.
Bunun da gelirlerinin bir bölümü kedilere gidiyor. Hayvan barınaklarına ve vesaire.
Aa ne güzel.
Hatta slogan var. Slogan da şu: hep birlikte miyav diyelim. Ben de farkındalık yaratmak amacıyla bugün giydim. Güzel olmuş mu? Maviye miyav.
Çok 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 yakışmış.
Çok yakışmış sana.
Vallahi yakışmış yalnız. Mavi sana yakışıyor biliyor musun? Adanalılarda böyle bir pastel renk merakı da vardır ayrıca yani.
Ama genelde mesela erkekler için erkekler mavi giyer, kırmızı, siyah, beyaz. Kadın olsan çeşitlilik daha e, fazla.
Siz demir sporlar ama turuncu sevmiyorsunuz.
Ya turuncu ben de sevmem. Yani turuncu renkten pek haz etmem.
Kırmızıyı neden seviyorsun, kırmızı ve sarıyı Salim?
Sarıyı sevmem.
Sevmez misin?
Kırmızıyı severim.
Hmm.
Maviyi severim.
Anladım Salim.
Yani zaten montum da kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Ben buradayım diyor.
Vay, öyle mi olur dışarıda gezdiğin zaman gö- gözüküyor falan ha?
Evet. Hatta böyle sözler vardır işte böyle giyim, giyim, giyim noktasında.
Bir dakika geldi. Ha. Söyle.
Mesela kışın beyaz giyilmez. Ne demişler? Hovardanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Hadi başlayalım abi.
Salim'cim e, bittiyse genel kültür turumuz, kuponlara geçebilir miyiz?
Geçelim abi.
Benden başlayalım abi bu hafta.
Tabii ki senden başlayacağız. Tutturan sensin.
Benden dönsün böyle şans abisi.
Tamam, tamam, tamam tabii ki.
Sen şampiyonsun abi.
Estağfurullah abi.
Evet abi, hızlı hızlı başlayalım.
Evet şimdi abi Bochum Dortmund maçıyla başlıyoruz.
Evet.
Dortmund çok iyi form tuttu. Bayern Münih'ten liderliği devraldı. Ee, Bochum da düşme hattında. dört maçtır da kazanamıyorlar.
Evet.
Son on maçta iki kez galip geldiler. Dortmund'un hata yapma şansı artık kalmadı. Çünkü ensesinde Bayern Münih Olacak. Ee, kazanması gereken maçları kazanır diye düşünüyorum ve Dortmund kazanır diyorum. Jude Bellingham'la, Sebastian Haller'le formlu oyuncularıyla sonuca gider. Ee, bir kırk dört Dortmund'un kazanır oranı. İkinci maçımız yine Bundesliga. Union Berlin Leverkusen. Bayer Leverkusen Xabi Alonso geldikten sonra çok form tuttu. Union Berlin'de ligde üçüncü sırada. Bunların arasındaki dört maçın üçü karşılıklı gol var bitti. Leverkusen'de on maçta sekiz galibiyeti var. Deplasmana gitmesine rağmen iyi bir oyun ortaya koyuyorlar içeride dışarıda. Union Berlin'de Becker önemli bir forvet. Leverkusen'de de Frimpong, Diaby, Hlozek gibi formlu oyuncular var. Bu maçta karşılıklı gol vara gider diyorum. bir altmış üç oran kıymetli bir oran sayılabilir.
Maşallah.
Ee, üçüncü maçımız Rennes Angers. Angers artık düşme hattında.
Evet.
Fazla bir ümidi kalmadı. İlk maçta da zaten
Evet, bitir cümleyi.
ilk maçta da zaten abi Rennes kazanmıştı iki bir.
Evet.
Ee, Rennes bu maçı kazanır düşünüyorum.
Bir şey söyleyecekti, bir söz verelim ben.
Tabii verelim. Buyur Salim'ciğim.
Yok abi. Angels kötü dedi. Evet dedim. Tasdikledim yani doğru. Ligde demir hattında. Handikaplı kazanır.
Demir attım yalnızlığa,
Yalnızlar
Bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim
hasretinde,
o günlerin izinde
günlerin
de
yüreğimde sızlar, o günlerim nerede?
sancılar hayallerim
nerede? Ne şarkıdır abi ya.
dınını. Öyle gidiyordu değil mi?
Doğru.
Ebru Gündeş'in en güzel şarkılarından birisidir.
Evet, son maçını alalım Hüseyin.
Abi Rennes kazanır dedik bir yirmi bir.
Hatta sen tweet attın abi. Sezen Aksu'nun en beğendiğim şarkısı diye. Ben yorum yazacaktım, yazmadım.
Yine hangisi?
Sezen Aksu'dan en sevdiğim parça Belalım'ı severim.
Aa, güzel şarkı.
Bir de ondan sonra son bir beş, dört beş yıl önce şey yaptı. Kazanmayı isterdim, kaybetmeyi değil ama olmadı yar. O güzel ya.
Çok güzel şarkı.
Güzeldir.
Hep Demirspor kaybettiğinde dinlerdim.
İzleyicilerimize soruyorum. En sevdiğiniz Sezen Aksu şarkısını lütfen yoruma yazın. Yazsınlar. Evet, son maçımız. Senin var mı Sezen Aksu'dan sevdiğin bir şarkı?
Son maç. Abi işte biz o gün tükeneceğiz ya.
Tabii ki. Devam edelim.
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Firuze işte biz o gün tükeneceğiz. Bir de son bakış.
Aa bak, Sezen Aksu'nun şeyi de çok güzeldir. Zor Yıllar.
Abi Monaco Montpellier karşılıklı gol var.
Devam edelim. Son maç.
Monaco evinde gol atan bir takım.
Kimse bana sormaya cesaret edemiyor. <laughs> Hangi şarkısı diye.
<laughs>
<laughs> Devam edelim.
Monaco Montpellier karşılıklı gol var. Monaco gol atar. Montpellier'de golcü bir takım. bir altmış oranı var. Toplam dört elli dört oran. Cep harçlığı bu hafta da dağıtacağımıza inanıyorum.
Hadi inşallah.
Güvendiğim bir dört maç bunlardır.
Güzel karşılığı atıyor.
Evet. Geliyor Salim Manav.
Peki abi inleyen rameleri kim söylerdi?
İnleyen nameler ruhumu sardı.
Kime ait?
Bir rüya ki orada hep kime ait falan bilmiyorum.
Anonim gibi geliyor değil mi?
Kim?
Hiç ben de bilmiyorum abi. O yüzden soruyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Harbiden bilmiyorum.
Farklı bir model.
Evet.
Bilmediği soruları soruyor.
Evet.
Gel.
Büyük bir entel havası geldi abi. Tişörtü giyince ne oldu abi?
Tişört var ya.
Miau. Hadi devam edelim hadi.
<laughs>
Başlayayım abi.
Başla böyle başla ama.
Bismillah. Cuma günü Alanyaspor Ümraniyespor maçı var. İlk yarı sıfır buçuk üst diyorum. bir yirmi iki oran. Gayet iyi bir oran.
Çok güzel oran.
Çok güzel oran.
Vallahi çok güzel oran.
Alanyaspor'un da Ümraniyespor'un da hemen hemen bu sezon tüm maçlarında ilk yarıda gol oldu.
Evet.
Maçları golsüz bitmiyor bu takımların.
İkisi de yeni hocasıyla çıkacak değil mi?
İkisi de yeni hocasıyla çıkacak. Bir tarafta Ömer Erdoğan, diğer tarafta Mustafa Er. Bu savaşın kazananı muhtemelen Ömer Erdoğan olacak. sıfır buçuk üst dedim ilk yarıda. İkinci maçımız abi Newcastle Southampton maçı. İlk yarıda ben sıfır buçuk üst olacağını düşünüyorum. İlk yarıda bir gol olur. bir yirmi yedi oranı var. Hatta biz bir yirmi yediden aldık. Neden aldık? Sağlam davrandık. Bu golü de Newcastle'ın atacağı kanaatindeyim. Newcastle biliyorsun geçtiğimiz hafta Tottenham'ı farklı bir skorla mağlup etti. Çok iyiler. Ligde üçüncü sıraya kadar geldiler. De çok iyi giden bir Newcastle United var. O eski dönemlerine artık bir sinyal veriyorlar. Artık dönüyoruz diyorlar. Southampton zaten Mehmet abi bu arada e, geçen beni aradılar.
Sinyal demişken Mehmet abi mi?
Zerafet Kurumsal'dan. Hani üç masa geliyor demiştim ya maçlar izlemeye. Sadece maçlar için gelen üç masaymış.
Evet.
Ben dedim tamam abi dedim. İletiyorum dedim. Selam var bol bol. Beşiktaş Galatasaray.
Bir çiğ köfte bir köfte bir şey yollasın yani.
Tamam.
Mehmet abi Allah Allah. Evet. Mehmet abi.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. Kamuoyunda.
Bunu ne dedin çok merak ediyorum. <laughs> Bir dakika. Burada büyük iddia döner. Evet.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. Buradan da biraderime selam olsun. Fatih Karagümrük'le Galatasaray oynarken Galatasaray puan kaybeder demişti. Cemal de aynı şeyi söylemişti.
Biraderin abim mi?
Abim Cemal, bunlar Galatasaray'da yakından takip eden arkadaşlarım. Ligde oynanan ilk maç biliyorsun Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona erdi.
Evet.
Ee, Nef Stadyumunda.
Icardi'nin gol attığı maç.
Icardi hatta orada stoperlere nazire yapar, yaparcasına bir gol attı.
Ne söyleyecek çok merak ediyorum şu an.
Galatasaray'da bir Gomis krizi vardı. Gomis krizi çözüldü. Sabah ayrıldı Gomis. Akşam geri döndü.
Eyvallah abi.
Takım arkadaşlarından özür diledi.
Teşekkür ediyorum. Abi simitçi, gazozcu falan geçerse bir haber verirsin bize be.
Abi sağ ol.
Kahveci Devir abi.
Hakan abiden lise cevap geldi.
Afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah abi.
Dur Devir abi şunu da alsana be.
Abi adamsın be abi. Abi Beşiktaş Galatasaray maçı ile ilgili görüşüm. Kamuoyunda Beşiktaş favori olarak gösteriliyor. Ancak ben Galatasaray'ın Vodafone Park'ta mağlup olacağını düşünmüyorum. sıfır iki çifte şans diyorum. bir otuz beş oranı var. Ayrıca ekstradan bunu da ekleyelim lütfen Eren abi. Karşılıklı gol var olur diyorum. Güzel gollü bir müsabaka bizi bekliyor. Ankara Gücü Kasımpaşa maçı.
Bir dakika öyle çabuk geçemezsin bu maçı. Beraberliği de sana veriyorum. Galatasaray galibiyet de sana veriyorum.
Tam zaten benim kuponum da öyle. Ben zaten ben zaten bu kuponu oynayacağım.
Allah Allah.
Ben gideceğim iddia bayine. Ayaz Ağa Meydanı'nda bu kuponu oynayacağım.
Ya ben başka bir şey...
Ben seninle niye iddiaya gireyim? Ben zaten iddia bayiyle iddiaya giriyorum. Seninle niye iddiaya gireyim abi?
Abi yani arkadaşlar arasında iddialar olur ya.
İddia bayinde iddiaya giriyorum. İddiam tutmazsa ne yapacağım? Tutmadı. İnsanız.
Bitti.
Kahvehanedeki herkese ben tatlı sözü veriyorum.
Evet abi, o zaman bahisler açılır buraya.
Ben bak Beşiktaş kaybederse
Okan hocam sana çok güveniyorum.
Salimciğim bak ben sadece Beşiktaş kazanır diyorum. Beraberlikle Galatasaray galibiyeti senin.
Tamam.
İddiaya girelim diyorum. Bütün kahve, Devir abi, bütün herkes burada.
Evet.
Kaç kişiyiz? iki, dört, altı. Bizle beraber şu an dokuz kişiyiz. Tamam mı?
dokuz. on diyelim artı bir.
Salimciğim.
Tamam, bir kilo baklava. Ama ama bezelye ezmesi olmayacak.
Ama bezelye falan değil ha. Ha?
Instagram'da Reels'te denk geliyor.
Zaten anlaşılır Hakan abi.
Ispanağı blender'a çekiyorlar böyle.
Ben bilindik yerden.
Bilindik yerden. Nereden?
Ben Beşiktaş'taki meşhur Sütlü Nuriyeci'den Sütlü Nuriye alacağım. Kabul.
Bak sana çifte şansı da veriyor ama. Adam
Tamam.
Bak her şey sende.
Tamam.
çifteyi veriyor oğlum. Hem ye, hem Galatasaray kazanırsa hem de beraber kazanırsa senin diyor.
Tamam, Sütlü Nuriye. Kilosuna kadar bin lira falan değil değil mi?
Girdik mi?
Girdik abi.
Kabul mü?
Kabul. Tam bir kilo.
Tamam oğlum, bir kilo dedik zaten.
Tamam. Dördüncü maçımıza geliyorum.
Dördüncü maç pardon, Ankaragücü Kasımpaşa.
Ankaragücü Kasımpaşa maçında karşılıklı gol var diyorum. bir elli yedi oranı var.
Çok güzel.
Oranı yükseltmek adına ilk yarıda Ankaragücü gol atabilir. Buna girebilirsiniz ama ben sağlama gittim. Karşılıklı gol var olur dedim. Ligde oynanan ilk maç Kasımpaşa ile Ankaragücü oynamıştı. O maça da gitmiştim. bir bir eşitlikle sona ermişti. Aralarında dört maçın, aralarında oynanan dört maçın üçü karşılıklı gol bitti. Her iki takım da ofans hattında iyi oyunculara sahip kulüpler. Özellikle de Ankaragücü son haftalarda çıkışa geçti. Oynadıkları futbolu beğeniyorum. İstanbul maçında oyun anlamında kötülerdi ama skora ulaştılar. Sonrasında Trabzonspor, daha öncesinde Beşiktaş'ı kupada elediler. Ankaragücü'nün gol yiyip kazanacağını düşünüyorum. Hatta ben genişletim abi, karşılıklı gol olur. İki buçuk üst olur, Ankaragücü kazanır, bunu söyleyebilirim. Bu, bu hafta biliyorsun biz bant kayıt yapıyoruz. Bankoların bankosunu veriyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bültende oran olmadığı için yazamadık. Eren abimize de selam olsun. Bu haftanın bankosu Tuzla Spor, Eyüp Spor. Eyüp Spor Arda Turan'la ilk galibiyetini alır. Arda Turan kariyerindeki ilk üç puanını alır. Henüz oran belli olmadı. ikiden aşağı bir oran olacağını düşünmüyorum. Git abi. Üzerindeki tişört kaliteli bir şeye benziyor. Satmaz abi.
Kendi kuponuma geçiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Hazırız abi.
Artık bu hafta şeytanın bacağını kıracağım.
Olacak inşallah.
Evet, olacak.
Napoli, Salernitana handikaplı bir.
Şampiyonluğunu ilan edecek Napoli.
Evet.
Aynen öyle. Bunun tabii ki çok büyük etkisi var. Salernitana'da da deplasman dört maçtır berabere kalıyor ee, ve beş maçtır kazanamıyor. İkinci maçım Karagümrük Antalyaspor. Ben bir dedim. Boroni ile Diagne inanılmaz formda. Çok beğeniyorum. Son on maçında sadece iki kez yenildiler. Galatasaray maçındaki beraberliğinde morali var.
Doğru.
Antalyaspor son on maçını sadece üç kez kazanabildi. Ee, ben bu yüzden Karagümrük'ü biraz daha önde görüyorum.
Evet.
Inter Lazio maçını sıfır iki çifte şans dedim. Ligde üç maçtır kaybetmiyor e, evinde Inter ama e, Lazio'nun da son yedi deplasmandır kaybetmediğini hatırlatalım.
Evet.
Ve son sekiz maçın altısını kazandı. Gelelim e, hocalarımızın Tottiler Messi'lerde Filiz Hocam, Koray Hocam ve Hüseyin Hocam'ın uzmanlık alanına Tottenham Manchester United karşılıklı gol var. Ne dedin?
Evet.
Abi güzel bence.
Toplam oran sekiz on sekiz.
Inter de güzel, bu da güzel abi.
İnşallah bu hafta <clears throat> kıracağız şeyi. Ee, neydi?
Kötü döngüyü.
Kötü döngüyü kıracağız. Şimdi şöyle e, bir uygulama yaptık. İzleyicilerimizden rica ediyorum. Özellikle yurt dışında yaşayan izleyicilerimiz.
Evet.
Olduğunuz ülkenin kuponlarını önümüzdeki hafta oynanacak maçları, mesela örnek veriyorum, Salzburg'da yaşayan bir kardeşimiz Salzburg'da yaşıyorsa Avusturya Ligi'nden önümüzdeki hafta oynanacak maçların bir kuponunu yapsın.
Hı.
Bize göndersin, biz de burada okuyalım. Sağ olsunlar. Bugün de bu uygulamayı başlatıyoruz.
Evet.
Her ülkeden alacağız.
Evet abi.
Hepsini bir hafta yayınlayacağız mutlaka. Seçtiğimiz bir kuponu. Sizlerden ricam bulunduğunuz ülkede lütfen kupon yapın, bize gönderin. Yorum kısmına yazın. Bu hafta da ilk kupon Suudi Arabistan'dan geldi.
Şaka yapıyorsun.
Tabii. Kemal abiden geldi. Kemal Kaan'dan.
Kemal Kaan'dan.
Kemal abi tanıyorsun.
Ya ismen biliyorum da.
Kasap biliyorsun. Suudi Arabistan'daki kasap Kemal abi.
He.
Konuştuk ya daha önce.
Konuştuk ya.
Kemal Kaan'dan geldi.
Aha, Kemal Kaan'dan geldi ya. Kemal abi.
Kemal Han bu arada. Orada ben onun araştırdım niye Khan olduğunu. Gayın'dan geliyormuş o K harfi. Khan yapmışlar. Normalde Han'mış.
Kemal abinin kuponu şu şekilde hazırlayıp yollamış sağ olsun. El İttihad, El Şahabab karşılıklı gol var. El Adalah, El Tavon maç sonucu iki demiş. Ee, Kamal abi.
Tamam, bizim eski Luyindama'nın oynadığı takım değil mi?
Evet.
Aynen.
Hmm, aynen.
iki demiş.
Aynen.
El Tayi Abha maçına da karşılıklı gol var demiş.
Evet.
El Şahabab Al Ahli Manaba maçına da yine karşılıklı gol var demiş. bir yetmiş üç toplam oran beş on beş.
Evet. Bu şeyin oynadığı takım
beş on beş Ömer şeye e,
Çikildağ'ın oynadığı takım da var orada bir tane.
şeye çok teşekkür ediyoruz. Kemal abiye teşekkür ediyoruz. Sizler de lütfen bulunduğunuz ülkedeki kuponları bize yazınız. Ve Deniz Köylü'nün yine Nutspor buradaki çocuklara e, teşekkür ediyorum. Çünkü Deniz Köylü kuponları yapıyor. Ondan sonra bir kafa patlatıyorlar.
Evet.
Bir tane sıkıştırıyorlar araya abi.
Sıkıştırıyorlar oraya ve her hafta da buluyorlar. E, Nutspor kuponunu mutlaka takip edin. Brentford, Nottingham Forest karşılıklı gol var. Wolfsburg, Mainz e, ilk yarı sıfır. Monaco, Montpellier maç sonu bir. Sevilla, Girona maç sonu bir demiş Nutspor kuponunda.
Evet.
Evet, ortak kuponda e, benim maçım Tottenham Manchester United karşılıklı gol var.
Çok güzel.
Tottenham hocayı değiştirdi abi. Yeni gelen hocaya kendilerini göstermek isteyeceklerdir eğer bir hoca atanırsa. Manchester United zaten bir şekilde Rashford, Sancho golü buluyor. Güzel.
Hüseyin Kıyıcı'nın banko maçı Bochum Borussia Dortmund maç sonu iki.
Bohum.
Konuştuk zaten, Dortmund'un kazanması lazım şampiyonluk yürüyüşü için.
Salim Manav'ın da banko maçı Newcastle United Southampton ilk yarı sıfır buçuk üst.
Evet.
Sürprizler.
Burada sana yakın bir seçenek yaptım abi.
<clears throat> Hüseyin Kıyıcı e, Inter Lazio maçına maç sonu iki demiş. dört sıfır dört güzel oran.
Abi Lazio ilk maçı kazanmıştı.
Tabii.
Sarri takımı avucuna aldı, oynatıyor. Inter'de Şampiyonlar Ligi yarı finaline kaldığı için bu haftada İtalya Kupası iki maç üst üste yorgun olacağı için arada bu maçı oynayacak. Bence konsantrasyonu fokus fokuslanamaz bu maça ve Lazio'da özellikle Juventus'un on beş puanı geri geldiği için sıralamada biraz baskı altında kazanması lazım.
Yorulur diyor.
dört sıfır dört denenir yani.
Salim Manav'ın sürpriz maçı Liverpool Tottenham maç sonu sıfır demiş Salim.
Evet abi. Hatta şöyle diyeyim, karşılıklı goller olup e, yani bir buçuk üst, iki buçuk üst beraberlik olacağını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. İki takımın da formsuz bir gidişatı var. Net bir şekilde ifade edelim. Tottenham Newcastle'dan fark yedi.
Hı hı.
İlk yirmi beş dakikada zaten maç bitti. Liverpool'un geçtiğimiz hafta oynanan Nottingham Forest maçını izlemiştim. Nottingham Forest maçında biraz böyle biraz bir kıpırdansaydı puan alabilirdi. O maçta da çok gol, o maç da çok gollü geçmişti. Karşılıklı goller olacağını ve maç sonu sıfır biteceğini düşünüyorum. üç nokta seksen oranı var.
Evet, benim de sürpriz maçım Beşiktaş Galatasaray handikaplı bir.
Handikap. Evet.
Ben Beşiktaş evinde çok rahat kazanacak diye düşünüyorum.
Sütlü Nuriye'ye girdik iddiaya. Sütlü Nuriye için.
Evet, yayınımızın sonunda <clears throat> kuponları yeniden hatırlayalım.
Evet.
Evet abi.
Salim Manav'ın kuponu. Alanya Spor, Ümraniye Spor ilk yarı sıfır buçuk üst.
Evet.
Newcastle United, Southampton ilk yarı sıfır buçuk üst. Beşiktaş, Galatasaray sıfır iki çifte şans. Ankara Gücü, Kasımpaşa karşılıklı gol var. Hakan Gündoğar'ın kuponu Napoli, Salernitana handikaplı bir. Karagümrük, Antalya Spor bir. Inter Lazio sıfır iki çifte şans.
Evet.
Tottenham, Manchester United karşılıklı gol var. Hüseyin Kıyıcı'nın kuponu. Bochum, Borussia Dortmund maç sonu iki. Union Berlin, Leverkusen karşılıklı gol var. Rennes Angers maç sonu bir. Monaco, Montpellier karşılıklı gol var. Nutspor kuponu Brentford, Nottingham Forest karşılıklı gol var. Wolfsburg Mainz ilk yarı sonucu sıfır. Monaco Montpellier maç sonu bir. Sevilla Girona maç sonu bir diyoruz ve artık programımızın sonuna geldik.
Bu arada Girona efsanevi bir dönüş yaptı Real Madrid'de. Dönüş demeyeyim de muhteşem bir galibiyet. dört iki'dir.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, leylim ley, ne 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 ne, ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Deniz gel. Leylim ley, leylim ley, leylim ley.